Şöyle lava döküm tavalar geldi. Fiyatı 699. Papilla ikili tavalar 379 lira. Saklama kapları 45 lira. Şöyle küçük boy olan. Şöyle orta boyu var 75 lira. Şöyle bir de büyük boy olana bakalım. Büyük boyda burada 85 lira fiyat. Nehir'in fincan seti geldi. 12 parça 549 lira. Şöyle bakabilirsek. Şöyle bakalım. Şöyle. Çok güzel bir ürün. Şöyle borcamlar 89 lira. Bir de büyük olanı var. Şöyle 119 lira. Şöyle mataralar 39 lira. Bir de mavi olanı var. Renkli kaseler 35 lira. Cam sosluklar 15 lira. Şöyle kırmızı olan. Beyaz. Bakalım başka var mı? Şöyle yeşil. Bir de şöyle gri rengi var. 15 lira fiyatı. Kaşıklı baharatlıklar 39 lira. Şöyle. Erzak kabı 75 lira. Şöyle kaseler 19 lira fiyatları. Bir de başka modeli var. Şöyle. Luminarc tabaklar gelmiş. Fiyatları 39 lira. Şöyle tatlı tabağı 39 lira. Bir de şöyle kaseleri gelmiş. Onlar da 39 lira. Şöyle oval servis tabağı. Bakalım fiyatı 99 lira. Şöyle kupa bardaklar gelmiş 59 lira. Bir de beyaz olanı var. Fiyat 59 lira. Şöyle tepsiler gelmiş 55 lira. Şöyle çok güzel sepetler gelmiş organize 55 lira. Şöyle fiyatları 119 lira. Şöyle el havlular gelmiş 59 lira ikili bir şekilde. Üçlü bardaklar 109 lira. Şöyle altılı çay bardakları 125 lira. Email kek kalıpları 99 lira.
Kadın şemsiyeler 189 lira. Şöyle 189 lira. Beşli erkek soket çoraplar 79 lira. Şöyle kalitesi de güzel. Şöyle buzluklar gelmiş 29 liraya. Şöyle fiyatları 25 lira. İkili saklama kapları 85 lira. 25 liraya ahşap ürünler geldi. Şöyle. Şöyle bakalım. Fiyatları 25 lira.